Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde matematik ikinci ünite değerlendirme sorularını cevaplayacağız. Kaynak olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın dağıttığı çalışma kitabını kullanacağız. Eğer kanalımıza abone değilseniz öncelikle videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. İki toplananlı bir toplama işleminde toplananlardan biri yirmi dokuzdur. Toplam altmış üç olduğuna göre diğer toplanan kaçtır? Toplananlardan biri yirmi dokuzmuş. Şöyle yazalım. Diğer toplananı bilmiyoruz. Artı kutu yapalım. Onun yerine eşittir altmış üç diyor. Şimdi burada verilmeyen toplanan var. Verilmeyen toplananı biz nasıl buluyorduk? Toplamdan verilen toplananı çıkarırsak verilmeyen toplananı bulabiliriz. O zaman toplamı yazalım önce altmış üç, altına da yirmi dokuz yazalım. Verilen toplanan. üçten dokuz çıkmaz, komşuya gittik, bir onluk aldık. Burası beş kaldı. Burası ise on üç oldu. on üçten dokuzu çıkardığımızda dört kalır. beşten ikiyi çıkardığımızda üç kalır. Sonuç otuz dört. Yani doğru cevap A şıkkıdır. Bir ofiste on altı kadın, kadınlardan da sekiz fazla erkek çalışan vardır. Ofiste toplam kaç çalışan vardır? Şimdi bu tür sorularla karşılaştığınızda hemen şöyle bir şey yapıyorsunuz. on altı ile sekizi topluyorsun, hop bitti diyorsun. Zaten burada şıklarda o sonuç olmadığı için tabii burada onu yapamazsın. Ama şöyle bir şey yapman lazım. Soruyu doğru anlaman lazım. Problemi doğru anlaman lazım. Doğru çözüme ulaşabilmen için. Şimdi on altı ile sekizi topladığımızda biz neyi buluruz? Erkek çalışan sayısını buluruz. Çünkü daha erkek çalışan sayısını bulmuyoruz, bilmiyoruz. O zaman önce on altı ile sekizi toplayalım ve erkek çalışanların sayısını bulalım. altı, sekiz daha on dört, on dördün dördü elde var bir. Onu da bire ekleriz, altında bir sayı yoktur. Direkt ikiyi buraya yazabiliriz. yirmi dört nedir? Erkek çalışan sayısı. Bize neyi soruyordu? Kadın ve erkek çalışan sayıların toplamını. Yani ofiste toplam kaç çalışan vardır diyor. on altıda kadın vardı. O zaman yirmi dörde on altı eklersek toplam çalışan sayısını bulabiliriz. dört, altı daha on yapar. onun sıfırı elde var. bir şuraya yazalım unutmamak için. iki, bir daha üç, bir de elden vardı dört. Kaç kişiymiş? kırk çalışan varmış. Yani doğru cevap B şıkkı. Bir tiyatro salonu doksan beş kişiliktir. Tiyatroda yirmi altı kadın, otuz dokuz erkek izleyici vardır. Buna göre salonda kaç boş koltuk vardır? Öncelikle dolu koltuk sayısını bulmam lazım. Dolu koltuk sayısını bulmam için de kadın ve erkek izleyici sayısını toplamam lazım. Yani şurada yapalım onu. yirmi altı ve otuz dokuzu toplayalım.
altı, dokuz daha on beş, on beşin beşi elde var bir. iki, üç daha beş, bir de elde vardı altı. altmış beş ne var burada şimdi? İzleyici var. Öyle yazalım yanına onu da. altmış beş izleyici var bu salonda. E şimdi boş koltuk sayısını soruyor bize. O zaman ne yapmam lazım benim? doksan beşten altmış beşi çıkarırsam boş koltuk sayısını bulabilirim. doksan beş, altmış beş alt alta yazıp çıkaracağım. beşten beş çıktı sıfır, dokuzdan altı çıktı üç. Geriye ne kalmış burada? otuz boş koltuk kalmış. Pul koleksiyonu yapan Nurhan'ın on beş pulu daha olursa pullarının sayısı iki basamaklı en büyük doğal sayıya eşit olacaktır. Buna göre Nurhan'ın kaç pulu vardır? Şimdi on beş pulu daha olursa iki basamaklı en büyük doğal sayıya ulaşacakmış. Öncelikle iki basamaklı en büyük doğal sayımızı bulmamız lazım bizim. En büyüklü iki basamaklı doğal sayıyı en büyük rakamı iki kere yan yana yazarak bulabiliriz. Bu da doksan dokuzdur. on beş pulu daha olursa doksan dokuz olacakmış. O zaman doksan dokuzdan on beşi çıkararak kaç pulu olduğunu bulabiliriz. dokuzdan beş çıktı dört, dokuzdan bir çıktı sekiz. Yani seksen dört pulu vardır. yetmiş altı sayısının en yakın olduğu onluk otuz üç sayısının en yakın onluğundan kaç fazladır? yetmiş altının en yakın olduğu onluğu bulalım önce. yetmiş altının en yakın olduğu onluğu bulmak için birler basamağına bakarım. Birler basamağında altı vardır. beşten büyük ise sonraki onluğa yuvarlanır sayılar. altı beşten büyük olduğuna göre yetmiş altının sonraki onluğu yani seksene yuvarlanır. seksen yazalım. otuz üçün birler basamağına baktığımızda üç vardır. beşten küçüktür. beşten küçük bir rakam varsa birler basamağında bulunduğu onluğa yani otuza yuvarlanır. Onlukları, onluk neydi peki? Onar onar sayarken söylediğimiz sayılar onluktur hepsi. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. Şimdi burada e, farkını soruyor bize. sıfırdan sıfır çıktı sıfır, sekizden üç çıktı beş. Dolayısıyla kaç fazlaymış? elli fazlaymış. Bir çıkarma işleminde eksilen beş artırılır, çıkan iki azaltılırsa fark nasıl değişir? Bunu bilebilmem için ben şöyle bir yöntem uygulayacağım. Şimdi eksilen sayı yerine bir değer vereceğim. Diyelim ki eksilen sayımız on beş olsun. Çıkan sayımız ise on olsun burada. Şimdi bu ne diyor? Eksilen beş artırılır. Şimdi beş artıralım. on beşi beş artırdığımızda yirmi yapar. E çıkan iki azaltılırsa onu iki azalttığımızda ise ne yapar? sekiz yapar. Sonuç neydi? Fark nasıl değişir diyor. Şimdi farkın nasıl değiştiğini şöyle her ikisinde de işlem yaparak bulabiliriz. Şimdi beşten sıfır çıktı beş, birden bir çıktı sıfır. Burada sonucumuz beş.
sekiz, sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası bir kaldı. Burası on oldu. ondan sekiz çıktı. iki. Burası biri aşağı indik. on iki. Şimdi on iki ile beş arasında nasıl bir ilişki var? on iki beşten yedi büyüktür. Yani sonuç ne olmuştur? Fark ne olmuştur? yedi artmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkıdır. Böyle soruları bilebilmeniz için, kolaylıkla bulabilmeniz için çıkarma işlemindeki terimleri bilmeniz lazım. Çıka-, eksilen, çıkan, fark. Bunları bilirseniz daha kolay yaparsınız ve böyle değerler vererek sonuca ulaşabilirsiniz. on dokuzdan büyük, yirmi üçten küçük doğal sayıların toplamı kaçtır? on dokuzdan büyük kaçtır? yirmi vardır. yirmi üçten e, küçük olacak şimdi bunlar. yirmi artı yirmi bir artı yirmi iki. Şimdi buraya artık yirmi üç yazamayız çünkü yirmi üçten de küçük olması gerekecek. Toplama yaparsak sıfır, bir daha, bir, iki daha, üç yapar. üçü ne yapacağım? Biraz uzağa yazacağım. Eşittir'den sonra. Daha sonra iki, dört, altı diyeceğim. altıyı da önüne yazacağım. Sonuç altmış üç. Yani bu üç sayının toplamı altmış üçe eşittir. İçinde on iki bardak süt bulunan bidona kaç bardak daha süt konulursa bidondaki süt miktarı otuz bardak olur. Şimdi on iki bardak süt varmış. Şöyle düşünelim. on iki bardak süt varmış. Şimdi ona bir miktar daha süt koyacağız ve süt, bidondaki süt miktarı otuz bardak olacak. Ne kadar koyacağımızı bilmiyoruz. Yani verilmeyen bir toplanan var aslında burada. Verilmeyen toplananı ben nasıl bulurum? Toplamdan verilen toplananı çıkararak bulabilirim. Sıfırdan iki çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. Burası iki kaldı. Burası on oldu. ondan iki çıktı. sekiz kalır. Burada iki kalmıştı. ikiden bir çıktı. bir kalır. Sonuç on sekiz. Yani on sekiz bardak daha koyarsam buradaki süt miktarı otuz bardak olur. Bir pastanede sabah kırk altı, öğleden sonra otuz dokuz poğaça satılmıştır. Pastanede toplam kaç poğaça satılmıştır? Sabahtan kırk altı, yani öğleden önce kırk altı tane, öğleden sonra ise otuz dokuz tane satılmıştır. Toplamını bulmak için kırk altı ve otuz dokuzu toplamamız gerekecek. kırk altı, otuz dokuz. Bazen soru kendisi ne yapacağımızı söylüyor aslında. altı, dokuz daha on beş, on beşin beşi elde var. bir, şöyle yuvarlak için alalım unutmamak için. dört, üç daha yedi, bir de elde vardı sekiz. Toplam seksen beş poğaça satılmıştır. Yani doğru cevap C şıkkı. Bir çiftlikte on beş koyun, yirmi üç keçi vardır. Çiftlikteki ineklerin sayısı koyun ve keçilerin sayısının farkı kadardır. Bakın dikkat edelim, farkı kadar diyor. Bu önemli.
Bu çiftlikte toplam kaç tane hayvan vardır? Kaç tane hayvan olduğunu soruyor bize. Şimdi e, koyunu biliyoruz on beş, keçiyi biliyoruz yirmi üç ama ineklerin sayısını bilmiyoruz. İneklerin sayısını bulmak için farkı kadardır dediğine göre büyük olandan küçüğü çıkaracağız. Yani yirmi üçten on beşi çıkaracağız. üçten sekiz çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası bir kaldı. Burası on üç oldu. on üçten beş çıktı. sekiz kalır. Burada birden bir çıktı. sıfır kalır. sekiz tane ne varmış? İnek varmış. Şimdi burada bize neyi soruyor? Kaç tane hayvan olduğunu soruyor. Kaç tane hayvan olduğunu bulmamız için hepsini toplamamız lazım. Yani on beş, yirmi üç ve sekizi. üç tanesini alt alta yazıp toplayabiliriz. üç toplananlı bir toplama işlemi. beş, üç daha sekiz, sekiz daha on altı, on altının altısı elde var bir. Unutmamak için yuvarlak için alıyorum yukarıda. bir, iki daha üç, bir de elde vardı dört. Toplamda kırk altı hayvan vardır bu çiftlikte. Yani doğru cevap C şıkkıdır. Bir okuldaki spor kulübünde otuz altı kız öğrenci vardır. Bu kulüpteki erkek öğrencilerin sayısı kız öğrencilerin sayısından on üç fazladır. Buna göre okulun spor kulübünde kaç öğrenci vardır? Yine yaptığınız hatalardan biri, şimdi burada şıklarda yok ama görüyorsunuz otuz altı ile on üçü topluyorsunuz, sonuç budur deyip kestirip atıyorsunuz. Halbuki otuz altı ile on üçü topladığımızda biz neyi bulmuş olacağız? Erkek öğrencilerin sayısını bulmuş olacağız. O zaman ne yapalım önce? otuz altı ile on üçü toplayalım. otuz altı ve on üç alt alta yazalım. altı, üç daha dokuz, üç, bir daha dört, kırk dokuz nedir? Erkek öğrencilerin sayısı. Bize neyi soruyordu? Toplam öğrenci sayısını soruyordu. O zaman otuz altı ile kırk dokuzu toplarsak biz toplam öğrenci sayısını bulabiliriz. altı, dokuz daha on beş, on beşin beşi elde var bir. Unutmamak için şöyle yazalım. üç, dört daha yedi, bir de elde vardı sekiz. Sonuç seksen beş. Doğru cevabımız A şıkkı. Ebru Hanım'ın banka hesabında doksan sekiz lirası vardır. Hesabından yirmi dokuz lirasını çekince geriye kaç lirası kalır? Bankada bir miktar parası varmış. Kaç parası varmış? doksan sekiz lirası varmış. Bundan yirmi dokuz lirasını çekerse ne olur? Bankadaki parası azalır. Bakın azalırsa ne yapmam lazım benim? Çıkarma yapmam lazım. sekizden dokuz çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası sekiz kaldı. Burası on sekiz oldu. on sekizden dokuzu çıkarırsam dokuz kalır. sekizden ikiyi çıkarırsam altı kalır. Bankadaki parası altmış dokuz T L kalmıştır.